Bahçede oyun zamanı. Yiğit bir araba buldu bahçede. Yeğeni Eylül'le oynuyor. Değil mi Eylül? Arabada yarış yapıyorlar. Biri uçak, biri araba yarışı. Bu yarışı kim kazanır sizce? Bu yarışı kim kazanır? Eylül mü kazanır?
Önce ben.
Yiğit. Yiğit diyor ki bence ben diyor. Yiğit'in arabasının motoru nasıl çalışıyor öyle? Hey, Yiğit düştü. Yarış yaparken Yiğit düştü. Yiğit, Eylül'ü geç.
Ben yeterse.
Eylül'ü geç. Yarışı sen kazan Yiğit. Eylül'ü geç. Eylül'ün uçağı da var değil mi? <laughs> Ay, yarış arabası Eylül'e çarptı.
Önce ben kapatıyordum.
Önce Yiğit kazandı. Arkadan da Eylül. Yiğit nereye çıkıyorsun? Gel, gitme gel. Eylül nereye gidiyor bu seni bırakıp? Değil mi Eylül?
Ama burada. Doğru.
Eylül. Yiğit ne yapıyor? Burada seni bekliyor yarış için. Yiğit burada. Eylül'e diyor ki hadi gel yarışalım. Hadi Eylül koş yarışa. Hadi geç Gök. Yiğit'in yanına geç, yarış yapın. Heh, hadi benim yanıma kal ama Eylül'e çarpmak yok. Hayır. Hayır Yiğit ama kızı kovalama öyle. Hayır.
Anne anne önce ben.
Önce sen değil. İleri gidin şimdi, karşıya gidin ikiniz.
Açın getirdi.
Mandalları bırak, mandalları sen ne yapacaksın o mandalları? Yarış yapıyorduk oğlum, ne mandalı şimdi? Yaramaz Yiğit.
Açın anana ki.
Bu Yiğit çok yaramaz Yiğit.
Kim anana?
O mandalları toplayacaksın Yiğit.
Kim ben ana?
Ne? Eylül. Hadi gel Yiğit'e yardım et mandalları toplamaya. Yiğit, Yiğit döktüğü mandalları topluyor.
Ama ben burada oynuyorum.
Eylül'e diyor ki hala ben burada oynuyorum diyor. Hadi bakalım. As Efendim halam.
Ama ben burada oynuyorum.
Sen orada mı oynadın? Sen çamur mu yaptın oyuncağa? Eylül de çamur yapmış oyuncağına.
Ne?
Çamur yapmış Yiğit Eylül oyuncağın arkasını. Çamura batırmış. Aferin. Yiğit de mandalları döktü ve toplamayı başardı.
Evet.
Evet bitti ve.
Aç ben.
Aferin, yerine de koy. Evet. Mandalları da topladık. Yiğit'in bahçede oyunu devam ediyor. Eylül'le oynuyor.
Arkadan da bir şişe uçtu gitti.
Çiçek.
Atma. Sakın atma. Hayır hayır Yiğit. O bahçe başkasının bahçesine atılmaz.
Anne, böcek içini
Kızarlar bize efendim. Tamam orada kalsın ama başka yere atma. Tamam mı oğlum? Ha, benim akıllı oğlum. Telefonu da var.
Anne, bak ata.
Bakayım. Aa, pilleri yok.
Hı?
Pili düşmüş. Pilleri yok ara şeyin telefonun. Değil mi oğlum?
Hı?
Benim oğlum babasını arayacaktı ama telefonun pilleri yok.
Hı?
Aa, pilimiz bitmiş.
Hı?
Pilimiz yok.
Anne.
Efendim.
Dıyı, dıyı pik alın
Ben abim.
He, pil, pil mi alalım?
Hı?
He, sonra sen babanı ara o telefondan.
Hı.
Tamam mı?
Hı.
Bakayım bir telefonun önüne. Mavi. O önü arkası değil. Bakayım, ay telefonda çok güzel Yiğit. Ama pilimiz yok. Değil mi oğlum?
Anne açığa bak, açığa.
Aşağı mı bakacaksın?
Hı.
Tamam. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.